Şu an ekrana bir soru yazdım ve bir önceki videoda işlediğimiz diferansiyel denklemleri integralle çözme metoduyla alakalı bir problem bu. Şimdi hemen başlayalım. Y'nin x'e göre değişim oranı yani türevi 2x artı 3'müş ve bunun sonucu bir çözümü olarak da y1 eşittir 2 özel çözümünü başlangıç değer problemi olarak bir çözmemiz istenmiş. Şimdi bir önceki videoda öğrendiğimiz bilgileri kullanarak bu problemi çözmeye çalışalım. Eğer madem y'nin x'e göre türevi 2x artı 3 ise y x eşittir integral içerisinde hemen alalım. Bu belirsiz integral, o yüzden sonunda da artı c gelecek. Şöyle de paylaştırayım. Dx integrali toplama işlemi özelliğini kullandığımızda da 2x'in x'e göre integrali x kare bölü 2, ikiler sadeleşir, x kare kalır. Artı dışarı çıkar 3, dx de x'tir, artı 3x. Ha, bir tane de c var. Artı c. Evet. Şu an biz mesela y'nin, daha doğrusu yx'i bulduk. Şimdi bunu y 1y eşittir, daha doğrusu y1 eşittir 2'nin yerine bir hemen koyalım. 1, 1'in karesi 1'dir. Ondan sonra 3 çarpı 1 3'tür. Bu da c'ye eşittir, yani 2'ye eşitmiş. Burası 3 artı 1 4'tür. 4 artı c eşittir 2'den 2 eksi 4'ten eksi 2 gelir. C eşittir eksi 2. Bunu da daha iyi anlamanız için bir grafiğini çizelim mesela. Evet, sınırları da çizdikten sonra şimdi mesela 4'ten başlayalım. Burası 4 olsun. Ondan sonra aşağısı 2. Aslında biraz şöyle araları açalım. Çünkü nasıl desem, daha böyle uzun bir eğri elde etmek istiyoruz. Şöyle biraz daha düzelteyim. Üste gelsin. 0. Evet, çok arası açık olmadı ama neyse. Burası eksi 2, eksi 4, ondan sonra eksi 6, eksi 8, şöyle de düzelteyim. Eksi 8, eksi 10. Evet, ama bizim eğrimiz nerede başlıyor? Daha doğrusu çizimimiz nerede başlıyor? Onu da şöyle gösterelim. Tam simetrilerini alıyorum dik simetri olarak. Burası için böyle. Aşağısında da devam ettiğimizde burası şu şekilde yer alacak. Eksi 6 böyle eksi 4. Ondan sonra eksi 2 ve 0, Şöyle yazalım. 0 elde ediyoruz. Ondan sonra 2 ve şurası 2, biraz daha açık yazmaya çalışayım. 2 ve 4. Evet. Sıfırımız bizim sıfır eksenimiz şuradaki noktada yer alıyor. Ondan sonra diğeri içerisinde de aynısı geçerli ama onları da çok çizmeyeceğim. Sadece şuradakilerin karşılığını bir yazmaya çalışacağım. Orası da şuradaki tepe değer. Evet. Onun dışında şurada da bir 2'nin denk geldiği bir çizgimiz var. Tamam. Amaç burada size bunu ezberletmek değil. Sadece bulduğumuz diferansiyel denklemin çözüm eğrilerini bulmak. Özel çözüm için. Yani şuradaki y1 eşittir işte 1 artı 3 artı c için. Tamam. Aslında basit bir şey yapıyoruz. Sadece eğrileri çizeceğiz. Birinci eğrimiz şuradan gelecek ama eğriyi çizmeden önce belirtmek istediğim bir şey var. O da bizim bulduğumuz denklemin aradığımız özel çözümün 1 ve 2 noktasında olması. Şunu da çizerek göstereceğim zaten. Amaç öyle. Birinci olarak şuradan başlıyor. Şuradaki eğriden kesikli çizeceğim ki daha iyi anlatılsın. Aslında ilki için biraz kaba oldu. Biraz daha anlaşılır çizmeye çalışacağım. Şöyle. Şuradaki değerle birleşiyor. Bunu herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ondan sonra aşağıdakilerinde de devam ediyor. Sürekli için. Şöyle. Bu şekilde devam edecek. Ondan sonra şu aşağıdakinde de gidecek ve c eşittir 6'ya kadar gelecek. Pardon, c eşittir eksi 6'ya kadar gelecek. Çok basit yani buradaki c eşittir eksi 2 ise buradakilerin tıpkı yerine koymamız lazım. O zaman tamam, bu sadece bir hatırlatma amaçlıydı. Yani anlatma amaçlıydı anlamanız için. Şöyle yx eşittir ne eder? X kare artı 3x eksi 2 eder. Evet. Bu bizim diferansiyel denklemimizin çözümü. İntegralle çözdüğümüz diferansiyel denklem. Peki sadece bu mu? Hayır. Sadece bunu yapmayacağız. Bir aşağı kaydırayım. Bu sefer kendimizi biraz zorlayalım. Bunun eğrisini çizmeyeceğim. Ona çok zaman kaybetmeyeceğim. Çünkü eğriyi yani çizersiniz. Önemli olan mantığını anlamak. Tamam. Şimdi madem böyle dy bölü dx eşittir ln x mesela ne olsun? Eksi x küp 4x küp olsun. Hadi ya da 4x küp değil de 3x küp olsun. Daha şey olsun mesela. 3x küp olsun. Bunu hemen mesela integral çözümüyle yapabiliriz. Zaten çok basit ki öyle yapacağız da yani.
Ln x eksi 3x küp dx. Hemen integralin çıkarma işlemi üzerindeki dağılma özelliğinden yararlanarak ln x'in x'e göre türevi 1 bölü x'tir. 1 bölü x. Ondan sonra 3x küpünde integrali x üzeri 4 bölü 4'ten 3 çarpı x üzeri 4 bölü 4 eder. Bir tane de artı c sabiti 1 bölü x eksi 3 çarpı x üzeri 4 bölü 4 artı c. Evet. Burası bu şekilde. Bunu mesela ne için kodlayabiliriz? Mesela hangi özel çözüm için yapabiliriz? Şöyle yapalım. Y eşittir 2 eşittir. Mesela ne olsun? Bu sefer de pi olsun. Evet, pi. Pi gibi bir değer alalım yani bu sefer. Öyle bir değerimiz olsun. Ondan sonra da örnek olarak bunu herkes yapar. Aynı zamanda da uygulayacağız yani. Y yerine 2 koyuyorum. 1 bölü 2 eksi 3x üzeri 4 bölü 4 artı c eşittir pi'ymiş. Eğer burada biraz önce yaptığımız yukarıdaki gibi bir yani sonuç bulmamak sizi rahatsız ediyorsa elbette bu yani anlaşılabilir durumdur. Çünkü c'ye ben gidip de karşı tarafa atıp pi yapmayacağım elbette. Buradaki sadece değerleri göstermek istiyorum. Mesela örnek olarak ne yapabiliriz? Burası pi değil de daha basit bir katsayı olan, yani daha düzgün hesaplayabileceğimiz bir katsayı olan atıyorum 5 etsin. Evet, 5. Tamam, o zaman gidip hemen yerine koyalım. Y eşittir 2 için demiştik. Şurası da 2 olacak. 2'nin 4. kuvveti 16'dır. 16 bölü 4 4'tür. O zaman 3 çarpı 4 de 12 eder. Bakın yapın görürsünüz yani. Tamam. Şimdi burası 12 etti. 1 bölü 2 eksi 12 artı c eşittir 5. Paydaları hemen eşitleyelim. 24 bölü, daha doğrusu 1 bölü 2 eksi 24 bölü 2 eksi 23 bölü 2 eder. Evet. Eksi 23 bölü 2 artı c eşittir 5. Hemen yukarı karşıya atalım. Ondan sonra 5 artı 23 bölü 2, 10 bölü 2 artı 23 bölü 2, 33 bölü 2 eder. Bu da bizim aradığımız katsayı olan, daha doğrusu keyfi sabiti olan c eşit. Evet, bu videoda size o kadar mesela tutmak istemiyorum. Zaten yapmak istediğim şey örneklerdi. Bir sonraki videoda da zaten diferansiyel denklemler konusunda bu tür durumlar yaparak integral çözme metodumuzu yapmak istediğimiz şeyi, yani integral çözme metodumuzu geliştirmeye devam edeceğiz.